Bölge terkip, terfi müsabakaları Birinci Lig playoff finali Lefkoşa Şehit Hüseyin Rusoğlu Stadı'nda İncirli Dikmen karşı karşıya geliyorlar. Maç başladı. Şimdi serbest atış ceza alanına gönderdi top. Gol pozisyonu, vuruş. Vuruş sonrasında kaleci ikinci pozisyon. Bu arada çizgiyi geçti iddiası ama devam diyor. Sertan Alkın. Yarın Mehmet Turgut'un olduğu noktaya Mehmet Turgut yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Sonrasında faul. Sonrasında faul. Dikmen Metehan o noktada Bekir Bilgi'ye yaptığı hareket. Öncesinde de Mehmet Turgut bir sakatlık geçirmişti. İki futbolcu şu anda yerde İncirli'de. Yerini aldı. Düdük çaldı. Mehmet Çakan gönderdi. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Ali İmam kafayla topu ağlara gönderiyor. Dakika on sekiz. İncirli bir sıfır öne geçiyor Dikmen gücü karşısında. Oytun ceza alanına. Son anda Cengiz elinden kaçırdı. Kale boş. Pas. Murat. Şut pozisyonunda Murat vuruyor. Cengiz gole izin vermedi. Ceza alanına Cengiz bu arada. Cengiz'e yapılan hareket faul. Murat Gertik arka direğe doğru. Kafa vuruşu top üstten dışarıda. Kaleci Cengiz çıktı bu arada. Araya girmeye çalışıyor. Cengiz kaleyi boşalttı. Gol pozisyonu. Vuruş. Top yan ağlarda kalıyor. Net bir pozisyon daha Dikmen gücü adına. Ve ilk devre sona erdi. İlk devreyi bitiriyor Turgay Mi. Son anda net bir pozisyon. Oytun vuruşunu da yaptı ama açısı dardı. Top yan ağlarda kaldı. İlk devre sona erdi. İlk devrenin tek gol var. Ali İmam on sekizinci dakikada golü kaydetmişti. İlk devrenin skoru İncirli bir, Dikmen gücü sıfır. Düdük çalıyor ve ikinci devreye İncirli takımı başlıyor. Metehan topla dribling halinde. Metehan çekilerek durdunuz. Avantaja bıraktı. Şimdi Ardahan pas. Ceza içerisi Oytun vuruş. Seken top ikinci pozisyon, savunma uzaklaştırıyor. Atış kullanıldı. Arka kale direği Ali İmam kafayla geriye doğru indirmeye çalıştı. Atak devam ediyor. Mehmet Turgut pas. Mehmet Çakan baktı. Kaleye gönderdi, topu ağlarda gol. Bekir Bilgi. Bekir vuruyor kaleye, topu ağlara gönderiyor. Fark ikiye çıkıyor. Dakika elli bir. Büyük sevinç var İncirli takımında. Beklenmedik bir gol. Kale alanına doğru. Kaleci son anda Hüseyin topu kornere çeliyor. Şimdi Oytun. Oytun gitmeye çalışıyor. Oytun bu arada sarı kart.
Düdük çaldı Murat. Kale alan içerisinde kafa vuruşu, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Oytun topu ağlara gönderiyor. Fark bire iniyor. Dakika altmış beş. Asker selamı Oytun'dan. Murat. Murat. Sıyrılmaya çalıştı Murat. Yaptı ortasını. Ceza içerisi. Kafa vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Ahmet Duyar. Hemen gönderdi Mehmet Turgut hareketli. Mehmet Turgut kaleciyle karşı karşıya. Mehmet Turgut son anda müdahale Mehmet Kanat'tan. Bu arada İncirli yedek kulübesinde bir problem var. O noktada maçın dördüncü hakemi çağırdı yanına. Mustafa Öztugay çağırdı Turgay Miski. Turgay Miski sarı kart gösteriyor. Kırmızı kart. Kırmızı kart Salih Oduncuoğlu. İkinci sarı ve kırmızı görüyor yedek kulübesinde. Mehmet Turgut topla dribling halinde sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrıldı. Yerde kaldı. Oyun devam diyor maçın hakemi. Bu dakika itibariyle birinci lige çok yakın. Tarihinde ilk kez yükselecek birinci lige. Savunmanın gerisine doğru seken top kaleci Cengiz. Vuruş, top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Oytun top ağlara gönderiyor. Skora denge geliyor. iki iki oldu skor. Dakika doksan. Bir savunma hatası. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Dikmen Gücü'nün son anlarda baskısı devam ediyor. Bu arada yerde kaldı Ardahan. Oyun devam ediyor. Ardahan kırmızı kart. Ardahan kırmızı kart. Sahaya pet şişeler yağıyor bu arada. Bu arada dördüncü hakem Mustafa Öztugay çağırıyor yanına Turgay Miski. Son dakikalar gerçekten büyük heyecan. doksan artı altıya girdik. Artık son bir dakika. Kırmızı kart. Kırmızı kart yedek kulübesinde olan bir futbolcu, yedek futbolcu kırmızı kart görüyor. Tabii ki forma numarasını şu anda buradan görmek mümkün değil. Çünkü eşofman giyiyor. Kırmızı kart. Polisler orada bu arada yedek kulübesinde. Tribündeki gerginlik de var ancak orada birazcık sakinleşme var ama yedek kulübesi önünde maçın hakemine büyük tepki var. Dediğim anda doksan dakikayı bitiriyor Turgay Misk. doksan dakika iki iki eşitlikle bitti ve maç uzatmalara gidiyor. on sekiz Ali İmam, elli bir Bekir iki sıfır yakalamıştı. Ama sonrasında altmış beş Oytun, doksan yine Oytun ve maç iki iki sona erdi doksan dakika. Uzatmalarla finalin sonucu belirlenecek. B T M Playoff final mücadelesi ve başladı. İlk uzatma devresi Dikmen Gücü'nün vuruşuyla başlıyor. Murat Gertik topun başında. Murat kale alan içerisi Cengiz. Faul, faul.
Ön direğe doğru seken top, son anda kaleci, sonrasında savunma. Ara pası Osman ceza içerisinde. Osman vurdu kaleci. İkinci pozisyon. Sonra yine Osman, top dışarıda. Degajını yaptı kaleci Hüseyin ama çalan düdük. İlk uzatma devresi bitiyor. iki ikilik eşitlikle sona erdi. İlk uzatma devresi B T M birinci. Lig Playoff finalinde İncirli iki, Dikmen Gücü iki ilk devre, ilk uzatma devresinin skoru. İkinci uzatma devresi üçüncü oyuncu değişikliğini de yapıyor İncirli takımı. Oyuna Mehmet Gökçayır girdi bu arada, belirtelim. yüz on sekizinci dakikada ceza alanına doğru gönderdi kafayla. Seken top Faruk, geriye doğru Mehmet Çakan, pas Ali İmam ceza içerisinde dönmeye çalıştı. Şimdi geriye doğru pası Hasan Bahtıkara yaptı ortasını. Mehmet Turgut kafa vuruşu, top ağlarda gol! Top ağlarda gol, Mehmet Turgut topu ağlara gönderiyor. Dakika yüz on sekiz, İncirli üç iki öne geçiyor. Yerde yatan bir futbolcuyla bir problem var. Dördüncü hakem Mustafa Öztugay şu anda uyarıyor Turgay Miski. Metehan'ı yanına çağırıyor. Sarı kart. Sarı kart gördü Metehan. Bu arada futbolcular arasında da tartışmalar var. Bu arada dördüncü hakemin yanına koştu bu kez Dikmen Gücü futbolcuları. Futbolcular arasında tartışmalar var. Son dakika artık. Aslında böylesine güzel bir final. Bu arada tartışmalar, Hasan Bahtıkara'ya bir tepki var. Bu arada sahaya atlayan bir taraftar var. Emniyet orada hemen müdahale etti. Hasan Bahtıkara ya yönelik Dikmen Gücü futbolcuların tepkisi var. Sahaya giren emniyet güçleri bu arada Hasan Bahtıkara'yla bir tartışma yaşadı orada Dikmen Gücü futbolcular. Sonrasında da bir anda saha karıştı. Bu arada Ali İmam yardımcı hakemle. Kırmızı kart. Hasan Bahtıkara kırmızı kart. İncirli takımında. Seken top. Maç bitti. Sona erdi. Maçı bitiriyor Mustafa Öztugay. Maçın hakemi. Maçı bitiriyor Turgay Misk. üç iki kazanıyor İncirli. Birinci lige yükseliyor. B T M birinci Lig playoff finalini üç iki kazanan İncirli takımı birinci lige terfi ediyor.
Büyük sevinç var İncirli futbolcularında. yüz on sekizinci dakikada gelen gol Mehmet Turgut golü atan isimdi. Ve üç iki kazanıyor İncirli. Birinci lige terfi ediyor. Çıkar mı? Nasıl çıkar? Evet, B T M birinci Lig playoff finalini kazandı İncirli takımı. Zor bir maç. üç iki Ramazan, gerçekten inanılmaz bir heyecan, inanılmaz bir maç ve zor da olsa kazandınız. Neler söyleriz?
Bu aşamada söylemek bir şey bulamıyorum. Küçük bir köy, küçük bir köy olarak, dört yüz kişilik bir nüfus olarak boyumuzu aşkın çok büyük bir başarıya sahip olduk.
Tarihinde ilk kez.
Tarihinde ilk kez bu başarı sanırım bizim gibi küçük köye ve daha büyük nüfusa sahip ve bu başarıya sahip olmayan köylere de örnek olacağını düşünürüm. Onun tadını çıkaracak bu vakitten sonra.
Teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Başarılar dileriz birinci ligde.
Teşekkür ederim.
Evet, İncirli Kulübü Başkanı Derviş Hulusioğlu şu anda yanımızda. Ee, gerçekten inanılmaz, süper heyecanlı bir maç izledik. Uzatmalar belki penaltılar olacaktı ama son dakikada gelen gol. E, terfi ettiğiniz tarihinde ilk kez neler söyleriz?
Evet. Şimdi ben bugüne gelmemizde çok çalıştık. on ay, ben on ay derim. B T M ikiden başladık. B T M ikiden B T M bire geçen sene Temmuz ayında Temmuz ayında e, terfi ettik B T M bire ve B T M birden de birinci lige, tarihimizde ilk kez birinci lige çıktık. Artık bu yolda bu yolda bize yardımcı olan herkese, inanan taraftara, yardımcı olan kurum kuruluşlara, biraz da heyecanlıyım kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, kurum kuruluşlara, herkese ben buradan teşekkür ederim. Futbolcularıma, yönetici arkadaşlarıma, herkese. Durun mu oğlum? <laughs> Herhalde
Tabii bu son dakika heyecanı kolay değil.
ay, aynen öyle, aynen öyle. İnanın yani,
Biz gene de tebrik ederiz sizi.
evet, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ve birinci ligde de başarılar diliyoruz bu arada.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, sağ olasınız.
Tebrik ederiz, tebrik ederiz.
Başarı bütün İncirli'nin, bütün bölgenin başarısıdır.
Evet.
Ben herkese teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Sağ olasınız, sağ olasın.
Evet, yanımızda futbolcular var. Bu galibiyeti mimarları Can ve Hasan Aksoy. Neler söyleriz?
Öncelikle bütün arkadaşlarımı tebrik ederim. Ee, bu mücadeleyi verdik, inandık başından, en başından beridir. Yani Evren hocam sağ olsun her zaman yanımızda oldu. Özellikle benim yanımda oldu. Ee, Hasan abi de jübilesini yaptı bugün. Ona da tebrik ederim kendini. Gelecek hayatında da başarılar dilerim.
Evet, teşekkür ederiz. Tebrik ederiz biz de. Evet Hasan, belki son maçın belki de.
Ön son maçım bugün benim için çok anlamlı oldu.
Ama gerçekten çok anlamlı oldu.
kırk üç yaşında futbolu kupayla sonlandırmak çok güzel bir duygu oldu abi.
Evet.
Öncelikle değerli dostum, arkadaşım Evren Bahtıkara, tüm takım arkadaşlarım, tüm İncirli halkına hayırlı uğurlu olsun. İki yıl çok güzel bir başarı elde ettik. B T M bir, B T M ikiden birinci lige çıktık. İnşallah bunun devamını dilerim. Bu benim son futbol maçımdı. Allah bundan sonra diğer gençlerin yolunu açık etsin.
Tabii sen yine abilik yapmaya devam edeceksin.
Yo, ben seneye yokum. <laughs> E, gerekirse tabii ki her zaman köyümün yanındayım.
Hayır, e, gerekirse.
Hiçbir zaman da elimi taşın altına koymaktan kaçmadım.
Evet. Evet.
Bundan sonra dışarıdan onlara destek vereceğim. Evet. Tüm İncirli camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Buradan bu bir e, demince kupayı götürdüğüm Günay Selden hocam, benim burada futbola başlamamda çok büyük emeği, emeği olan ve köyümüze çok büyük katkıları olan ve köyün futbol takımında kurulmasında öncü olan ve bu kulübün renklerini veren değerli Sayın Günay Selden hocama da buradan tüm İncirli halkına da çok çok teşekkür ederim.
Evet. Evet. Tebrik ederiz.
Hocam.
Sağ olun. Tebrik ederiz.
Sağ olun.